Portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Hayır, hayır, ben bir yalan uydurmadım. Yalan uydurmak uydurukçuların işi. Uydurukçuları sevmiyoruz değil mi? Yalancıları da hiç sevmiyoruz. Hadi oradan deyip git buradan diyelim, uydurukçuları gönderelim. Biraz sonra anlatacağım şeylerin hiçbiri yalan değil. Uyduruk da değil. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Hayır, az önce sonra anlatacaklarım hiçbiri masal da değil. Bize söylenilen, anlatılan ve doğru olduğuna inandığımız bir şeyi anlatacağım. Hıdrellez'i anlatacağım. Bir çeşit bahar, bahar bayramı, yenilenme bayramı. Ama neden Hıdırellez? Neden kutluyoruz? Anlatayım mı? Allah. Çok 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 eski zamanlarda iki tane bilge varmış. Görevleri varmış bu iki bilgenin. Bu bilgelerden birinin adı Hızır'mış. Hızır bilge, toprakta yaşayan, zor durumda olan, kendini kötü hisseden, sıkışan, yardıma ihtiyacı olan temiz kalpli insanlara yardım edermiş. Öteki bilge İlyas ise denizde gezen, ticaret yapan, yolculuk yapan, yine zor durumda kalan, yardıma ihtiyacı olan, yardım isteyecek hiç kimsesi olmayan insanlara, temiz kalpli insanlara yardım ederlermiş. İşte 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan gece bu iki bilge bir araya gelmişler toprakta. Sohbet etmişler, buluşmuşlar. Onun şerefine, bu iki bilgenin şerefine çok güzel şeyler olmuş. Bu iki bilgeye biz peygamberler, Allah'ın bizim için gönderdiği peygamberler. Ve bu iki bilge ölümsüzlük suyunu bulmuşlar, içmişler çok çok önceleri. O yüzden ölmüyorlar ve yeryüzünde geziyorlar. Yeryüzünde gezerken temiz kalpli insanlara yardım ediyorlar. Ne sıkıntıları varsa artık bilmiyoruz. Yolda kalmış olabiliyorlar, onlara yardım ediyorlar. Paraları yoksa para veriyorlar bir şekilde. Hastalar ilaçları var, ilaç alacak paraları yok ya da ilaçlarının ne olduğunu bilmiyorlar. Onlara her türlü yardım ediyorlar. Evet, Hızır Aleyhisselam'ın bir anlamı da, Hızır'ın anlamı da yeşillikmiş. Geçtiği her yer yeşillik olurmuş. Çorak topraklar, kupkuru topraklar çiçeklenirmiş, bahar gelirmiş. Her tarafta bahar olmuş. İşte 5 Mayıs 6 Mayıs'a bağlayan gece bu iki bilge bir araya gelmişler, sohbet etmişler, buluşmuşlar, konuşmuşlar. Ne konuşmuşlar? Bilmiyoruz.
Ama görevleri güzel insanlara yardım etmek olan iki bilge, bu iki peygamber bu gece ne konuşmuşlar? Düşünelim. Bence neyi konuşmuşlardır? Güzel şeyler konuşmuşlardır. Güzel insanları konuşmuşlardır. Güzel şeyler yapan insanları konuşmuşlardır. Çiçekleri, böcekleri, ağaçları. Bilmem. Düşünmek lazım. Bu size ödev. Yarın bunun üzerine konuşalım. Tamam mı? Oradan küçük videolar çekersiniz, bana anlatırsınız. Birinci ödeviniz bu. Aa, ben çocukken ne yapardık Hıdırellez'de biliyor musunuz? Ay, hatırlıyorum böyle. Kıra çıkardık. Kıra çıkmak denen bir şey vardı. Bir deyim vardı, bir olay vardı. Pikniğe gitmek gibi bir şeydi. Ama biz bunu 6 Mayıs günü yapardık. 5-6 Mayıs günü hatırlıyorum. Sizin kadarken olan şeyleri anlatıyorum. Kocaman kocaman kazanlarda yemekler yapılırdı. Koyunlar kesilirdi. O koyunlardan çok lezzetli yemekler yapılırdı. Herkes bir şekilde yardım ederlerdi. Kimi yakacak getirirdi, kimi yemeği pişirirdi, kimi servis yapardı, kimi bulaşıkları yıkardı. Herkesin bir görevi vardı, hatırlıyorum. Eğlenirdik o zaman çocukken. Çocuklar ne yapardı, ben ne yapardım? Ben kırlarda koşardım, oynardım tepelerde, çığlık atardım. Çok eğlenirdim. Sonra ne yapardık biliyor musunuz? Sonra çiçekler toplardık. Ben de balkonumdan topladım bunları. Saçlarımıza takardık. Oyunlar oynardık. Şu an hatırlamıyorum ne oynardık bilmiyorum. Ama sadece kollarımı açarak koştuğumu hatırlıyorum. Düşünmem lazım. Hatta bu arkamdaki minicik halı da babaannemin evinden. Çok eski bir halı. Onu ben aldım. Şimdi hatıra olsun diye evimde asıyorum. Orada 6 tane minik kedi var. Bu kediyle biz bir oyun oynardık. Tam sizin yaşınızdayken oynardık biz bu oyunu. Şey yapardık böyle, ilk önce kim konuşacak oyunu gibi gelirdi bana. Onların hepsi bana canlı gibi bakarlardı. Altısı da ayrı ayrı 6 tane kedi karşıma geçmiş, gözlerimin içine bakmış ve bana bakıyorlar. Hepsiyle tek tek bakışırdım. İlk önce kim konuşacak oyunu oynardık. Ama hiç kaybetmedim. Onlar da kaybetmediler. Öyle çocuklarım. Bugün evdeyiz. Bugünlerde evdeyiz. Öyle olması gerekiyor. Dışarıya çıkamıyoruz. Çıkmamamız gerekiyor. İyiliğimiz için. Hepimizin iyiliği için. Ama biliyor musunuz biz dışarı çıkmıyoruz diye dışarıda çok güzel şeyler oluyor. Mesela dünyamız var. Dünyamızı saran bir hava var. Havayı saran, dünyamızı saran bir ozon tabakası var. Bu delinmişti. İnsanların kullandığı zararlı maddeler yüzünden iyileşmiş, o delik kapanmış.
Doğadaki yabani hayvanlar artık daha rahat dolaşıyorlar. İnsanlardan korkmuyorlar. Çünkü insanlar evlerinde. Bütün dünyada bütün insanlar evlerinde. Sokaklar hayvanlara kaldı, bitkilere kaldı. Ben onları düşününce mutlu oluyorum. Kendimi iyi hissediyorum. Sonra dedim evde neler yapabilirim? Pek çok şey yapıyorum. Kitap okuyorum. Sonra bir şey daha karar verdim. Bugünlerde yeni bir şeyler öğrenmeye karar verdim. Sizler de bir şeyler öğrenmeye karar verin, düşünün verin ve öğrenin. Ne öğrenmeye karar verdim biliyor musunuz? Evde neyim vardı? Oğlum da neyi çalıyor? Neyi öğrenmeye karar verdim? Henüz sesi çıkmıyor. Ama en azından sesini çıkarmaya çalışacağım. Paylaşırım sizinle. Sonra ne yapacağız? Eskiden Hıdrellez'de neler yapıyorlar? Uzaklaştık. Gül ağaçları oluyor. Benim evimde bir tane saksıda gülüm var. Böyle. Bunu balkona koyacağım. Sonra gülümün dibine ekmekler koyacağım ki kuşlar gelsin yesinler diye. Sonra bir miktar tuz atacağım. Çok az. Sonra bu gül ağacıma eskiden dilekler yazılırmış. Ben dileğimi yazdım. Dileğimi söyleyeyim size. Böyle bir zarfın içine koydum. Küçücük bir resim yaptım. Herkes mutlu olsun yazdım. Yaptım, bir tane gülen yüz yaptım. Siz de yapın, oldu mu? Evinizde gül ağacı olmayabilir. Çiçek yapın. Oraya da mutlu yüzler yapın. Hep beraber dua edelim. Herkes mutlu olsun bu gece. Herkesin mutlu olması için bir dua edelim. Sonra eskiden paralar konulurmuş gül ağacının dibine. Evde bozuk paralar var. Ben bunları da gül ağacının dibine koyacağım. Şöyle küçük bir kese yaptım. Kesemin içine atacağım. Ben bu paraları gül ağacımın dibine koyacağım. Sonra bir miktar da tuz atacağım. Böyle bir gelenek varmış. Minnacık ama çok az. Attım, ekmek attım, tuz attım. Kuşlar yiyecekler mi bilmiyorum. Sonra eskiden bir gelenek daha varmış. Yumurta. Yumurtalar boyanırmış, süslenirmiş. Yarınki ikinci ödeviniz herkes yumurta boyayacak. Yumurtaları haşlıyorsunuz ve boyuyorsunuz. Bunun için de benim boyalarım var. Bakalım yarın hepimiz göreceğiz. Herkesten boyadığı yumurtaların resmini grubumuza atmasını istiyorum. Evet çocuklarım. Sizi çok özledim. Hıdrelleziniz, baharınız kutlu olsun. Yarın bakacağım. Bu arada büyüklerinizle de konuşun. Onlar eskiden Hıdrellez'de ne yaparlarmış? Baharda ne yaparlarmış? Öğretmenimiz bunları bunları yaparmış çocukken. Siz neler yapardınız diye onlarla bir konuşun. Olur mu? Sonra bunu bize anlatın. Hepinizi seviyorum.